Şimdi bir kadın ne kadar mükemmel olursa olsun eninde sonunda kendi iç dünyanla karşı karşıya kalırsın. Bu yüzden her şey sende bitiyor. Hiçbir flört tekniği ya da bilgi içinde hissettiğin boşluğu dolduramaz. O yüzden kendini sevmen gerekiyor. Kestirme bir yol yok. Çünkü bir kadının sevgisi, bunu unutma, her zaman koşulludur. Yani senin davranışlarına bağlıdır. Bunu ya bir köpekten alabilirsin ya da kendi kendine vermek zorundasın. Yani kendini koşulsuz sevmek senin sorumluluğun. Çünkü bunu senin yerine kimse yapmaz. Eğer tek başına mutlu, bütün ve tamamlanmış değilsen hiçbir kadın sana asla yetmeyecektir. Bu yüzden önce kendini ve hayatını sevdiğinden emin ol, sonra bu harika hayatına değerli kadınları dahil edersin. Şunu da asla unutma. Hayatındaki bir eksikliği ya da yarayı kesinlikle başka bir insanla doldurmaya çalışma. Beni takip etmeye devam et. Videolar geliyor.